Mi çizdin anneciğim? Ne kadar güzel olmuş. Bakayım. Bunlar Rüzgar'ın elleri.
Ama karaladım.
Evet. Ha, Rüzgar, o ellerinin hali ne öyle? Aman Allah'ım, şu ellere bak, kıpkırmızı. Onlar nasıl geçecek?
Suyla geçer.
Ama onlar kolay kolay suyla geçmiyor biliyorsun. Bakayım şu ellerin haline. Neden kırmızı peki? Kalkan mı o? Ne o kırmızının şeyi?
Kalkan.
Kırmızı kalkan mı yaptın kendine? Oh, çok güzel yapmışsın. Bakayım bakayım şöyle.
Keşke renkli kalkan yapsaydım.
Evet evet, keşke keşke yapsaydın. Şuna bakın, kıpkırmızı yapmış ellerini.
Dur.
Ne hale getirmiş burada da kendine. Ellerini çiz. Bir şey soracağım. Bu kimin eli anneciğim? Bu nasıl bir parmaktır <laughs> böyle?
Bu benim.
Bu, bu özellikle bu dört parmak, bu kime ait?
Dört parmak.
Evet.
Bu benim.
Getir bakayım, hangi elinde dört parmağın var senin? <laughs> Evet, öyle yapınca dört parmak oluyor. Çok mantıklı.
Anne böyle.
Öyle yedi oluyor.
Yedi yedi gelsin.
Yedi. Hayır hayır hayır. Boyalı eller Allah'ım.
Anne bak.
Kesiyor musun? Kağıt mı? Kağıt makas mı oldun sen? E ne yapacağız biz şimdi, söyle bakalım.
Kılıçlarımız var.
Kılıçlarını mı vereyim? Kılıçların nerede senin?
Orada bir kırmızı
Onlar kılıç değil, onlar sopa. Onlar temizlik sopası onlar.
var. Vereceksin.
Ama onlar oyuncak değil anneciğim.
Bak. Ya ver. İstiyorum.
Ama dikkat et, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Ah çocuğum. <gasps> Ay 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 ay, bu çocuk ne hale gelmiş böyle, ellere bak. Arkadaşlar bunlar nasıl geçecek? Ne yapıyorsun onunla? Kalkan mı yaptın kendine? Keşke elinin birini de maviye boyasaydın. Biri kırmızı biri mavi olurdu. Tıpkı sopalar gibi.
Evet.
Evet. Gel bakalım bir daha çiz bakayım elini. Nasıl çiziyor musun? Şunu bir daha yapabilecek misin? Çok merak ettim. Bu çok farklı oldu. <laughs> Hadi yap bakayım bir daha onu. Nasıl yapıyorsun?
Anne, ben bunu kay...
Temiz bir sayfa açalım mı?
Evet.
Bakalım tabii temiz bir sayfa bulabilirsek.
Ama burası yanlış.
Temiz bir sayfa bulmak biraz zor.
Ah, ah, bir şey koyayım.
Ha, burası iyi gibi anneciğim.
Dur bir dakika.
Küçük bir yuvarlak var.
<laughs>
Evet, Rüzgar'ın resimleri burada. Değil mi anneciğim?
Anne söyleyeyim mi?
Söyle, anlat bakalım burada ne çizdin sen?
Şimdi anne bu sensin.
Hı. O ben miyim? Evet, o benim.
Bu da baba.
O da baba. Vaa, peki bu kim? Bu tek gözlü kim?
O da ben.
Minyon musun sen? Niye tek gözün var senin?
Ben minyonum.
Oo, yoksa göz çizmeyi mi unuttun şuraya, kocaman bir ağızlı olsaydı. Şöyle yapalım mı?
Anne.
Şöyle. İşte oldu. Ama Rüzgar'ın bir kolu yok. Şurada yapalım mı?
Yapalım.
Hadi bir de kol yapalım.
Anne ben de şuyum.
Heh. Ay sen küçücük bir nokta mısın? <laughs> Ağzı eli kolu olmayan.
Evet.
Çok güzel. Ne yapalım?
Bebek.
Ellerimizi yıkayalım mı? Ne yapalım anneciğim ellerimizi?
Ve boyamaya.
Yıkamayalım mı?
Aldım.
Ama biz seninle pazara gideceğiz. Ben seni bu ellerle nasıl pazara götüreyim? Gel bakayım buraya. Ah ah ah, bu çocuk ne hale getirdi kendini. Gel temiz bir sayfa bulalım da bir elin izini çıkart bakalım. Bir nasıl yapıyorsun?
Anne ben yeşili seçeceğim, sen de kırmızıyı seç.
Ay. Neden?
Yani bu çilek rengi. Bu
O ne rengi?
kavur rengi.
Kavun mu? Yeşil kavun mu olur? Üzüm rengi olsun bari. Yeşil üzüm olsun. Nasıl fikir?
Tamam.
Tamam, ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz anneciğim? Bak bu sayfa temiz. Burayı kullanabiliriz. Ne yapacaksın söyle bakalım.
Ama
Hmm, nokta mı?
<laughs> hayır, hayır bu yem.
Ah, nokta. Yem mi? Kime yem veriyoruz peki biz?
Kuşlara.
Kuş nerede?
Kuşu sen yap.
Ben kuş çizmeyi bilmiyorum ki. Anneanne çok güzel çiziyor kuşu. Ben çizemiyorum.
Hayır, gaga, kanat. Bu kadar.
Tamam, yap bakalım gaga kanat bir göreyim senden. Sonra da ben yapayım. Evet. O ne? Gaga mı? Evet.
Bu kanat.
Kanat. Tamam.
Bu da göz.
Göz.
Bu bir tane daha kanat.
Tamam.
Bu da ayakları.
Evet.
Bunlar da elleri.
Gagası nerede?
Gagası bu.
<gasps> Ay özür dilerim. Evet, bu bir kuş. Kuş mu?
Evet. Bak sen.
Dur bir de ben anneannenin yaptığı gibi yapmaya çalışayım bakayım. Anneanne nasıl yapıyordu? Şöyle yapıyordu. Sonra böyle mi yapıyordu?
Evet öyleydi.
<laughs> Çok saçma sapan bir şey oldu ama.
Gaga oldu. İşte kuş anne, kanatlarını da yap. Tam bir kuş oldu anne.
Ha? <laughs> Bu kuş biraz şey kuşu oldu ya. Çok rüzgarda kalmış, kendini yitirmiş. Böyle kapaklı bir kuş oldu. Şuraya da şeyleri yapayım, tüylerini yapalım bari.
Anne.
Söyle bebeğim.
Bu yem yiyen kuş.
<laughs> Evet, bu bir kuş değil arkadaşlar. Bu bir kuş olamaz. Bu kuş değil, bunu görmeyin. <laughs> Annenin resim yeteneği çok kötü anneciğim. Anne resim yapamıyor.
Anne bu kuş olsun.
Hangisi kuş olsun?
Şu.
Bence bu kuş olsun. <laughs>
Hayır bu kuş.
Evet, bu çok yeni yeni bir tür. Bu yeni bir tür kuş, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Tamam. <laughs> Peki anneciğim, şimdi söyle bakalım bu ellerimizi ne yapacağız?
Musluk bekleyeceğiz.
Muslukta yıkayacağız ama onun boyası geçmeyecek.
Kurur geçer.
Geçmez. Birkaç gün sonra geçecek.
Bir şey olmaz değil mi?
Olmaz mı? Getir bakayım, elinizini çıkaracaktın sen. Şuraya bakayım bir şu elinizini.
Bak A yaptım.
<gasps> Aferin benim oğlum. Aa, yapmayı öğrendi artık ya arkadaşlar. Hadi yap bakalım.
Ben yapamıyorum.
Çiz. Sen çizeceksin ama ben göreceğim. Bakalım nasıl çiziyormuş Rüzgar. Evet arkadaşlar. Aa, öyle olur mu hiç? Hiç kaldırmaman gerekiyor.
Evet. Evet. Koca bir baş parmak oldu. <laughs> Şekilsiz bir işaret parmağı. Ee, orta parmak da tamam. Şimdi yüzük parmağını çiziyoruz ve serçe parmağı da bitirdik. İşte bu Rüzgar'ın parmakları. Çok güzelmiş.
Sonra
Şuraya da şöyle tırnak yapalım. Ne dersin? Şöyle.
kırmızı park.
Evet. Kırmızı tırnağı Rüzgar'ın. <laughs>
Anne.
Çok güzel. Söyle bebeğim. Aa bak biz burada da yapmışız. Bu kimin eli? Bu da senin elin.
Anne bunu Oksana yap.
Oksana mı yaptı? Oo, çok güzel. Peki bu resim kimin? Oksana mı bu?
Evet.
Oo, Oksana'yı da çizmişiz.
<laughs>
Bizim artık yeni bir defter almamız lazım anneciğim. Bu defterimiz bayağı <laughs> dolmuş. Değil mi? Evet. Bu da Rüzgar'ın elleri.
Ha. Aa!
Aa, kenarlarına yeşil sürmüşüz. Yeşilli olmuş. Şuna bak.
Aa.
Aa, kırmızıyla yeşil sürünce farklı bir renk oluştu anneciğim.
Aa.
Şuna bak.
Aa.
Aa, çok güzel oldu. Sen şimdi A harfini yap bakayım bir daha bana. Şuraya bir A harfini yap bakayım bir. Rüzgar A harfi yapıyor. Evet. Çok güzel. Hayır. <laughs> A değil. Öyle A olmaz. Hadi güzel yap. Evet, indir. Evet, süper. İşte size A. Peki B yapmayı biliyor musun?
Yapmayı bilmiyorum ben.
B yapmayı bilmiyor musun? Bak B'yi de böyle yapacaksın. İzle beni bak. Böyle. Önce bir düz bir çizgi çekeceksin. Tamam mı? Sonra böyle ve böyle. B. Ne yapıyorsun sen? Ellerini daha mı fazla karartıyorsun? Bakayım o elleri.
Iron Man.
Iron Man. Evet, oralardan ne çıkıyor? Söyle bakalım. Evet, işte oralardan ateş mi çıkıyordu? Ne çıkartıyordu oradan?
Işın.
Işık çıkartıyor. Işın mı çıkartıyor?
Evet.
Evet, doğru diyorsun.
Ay.
İşte Rüzgar artık bir Iron Man.
Ne ateşleyeceğim.
Hayır, beni ateşleme. Aa! <laughs> Şimdi anneciğim.
İki tane. Bir de orta yaşın bir de iyileşini.
Hayır, hayır, hayır. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun anneciğim?
Bir de.
E, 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 e.
<laughs>
<laughs> Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun bebeğim? Ellerimizi yıkamaya gidiyoruz. Nasıl fikir?
Iron Man. Biraz daha resim.
Peki tamam o zaman. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Siz de yeni videolarımızı görmek istiyorsanız <laughs>
Hayır görmeyin. <laughs>
kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Unutun. <laughs>
Hoşça kal Iron Man.
Hoş, hoş kalma canım.
<laughs>